Ah, canlandım. Ve biz de canlandık. İşte bu animasyon vs. Aa, bu ne? Minecraft mı? Evet, Minecraft. Animasyon versus Minecraft. Çok güzel bir gün böyle. Aa, o da neydi öyle? Bakayım. Aa, bir dakika. Minecraft mı? Aa, aldım. Bir bakayım. Blok koy. Aa, blok koydum. Güzel. İstediğim her bloğu koyabilir miyim bunu? Bunu da koydum. Güzel. Minecraft'ı buldum. Oley, yaşasın. Şimdi blokları koyayım ve bunlardan bir ev yapacağım. Ya Hulusi ne yapıyorsun? Bak ev yaptım Necmettin, güzel mi? Aa, güzel bir ev bu Hulusi. Hulusi bunu ne yaparak yaptın? Güzel. Bir şey diyeceğim, bunu ne yaparak yaptın? Bana öğretsene. Tamam, çok kolay. Al bakalım bunu. Bunu alaraktan buraya istediğim kadar blok koyabilirim. Oley, güzelmiş. Al bakalım. Ya. Ben de buraya istediğim bloğu koyabiliyorum. Oley. E, Aa, koyabiliyorum oley. Şimdi bir şey yapacağım. Bekle. Hmm, aa, neyse ben biraz keseyim. Aa, bir dakika. Burada bloklar var. Aa, bunları kıracağım. Kıracağım. Kır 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 kır. Aa, kırdım. Oley, blok kırdım. Bunu bunu niye kıramıyorum ya? Çok yoruldum. Heh, bir dakika, bununla kırabilirim. Evet, bununla kırabilirim. Eh, eh, eh. Aa, bunu yaptım. Bunu kır. Aa, e, çubuk yaptım. Aa, bir dakika. Bunlarla bir kazma yapabilirim. Evet, kazma. Kazma yapayım şöyle. Ve kazmam oldu. İşte bu. Kazmayla bunu kırayım. Evet, işte bu. Ha, ha, Hulusi bir dışarı bak. Dışarıda ne var ki? Aa, Necmettin bir yel değirmeni yapmışsın. Bu yel değirmeni. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Güzel olmuş değil mi? Evet, güzel. Ha, Minecraft mı? Ha, tamam Tovaş ama. Ha, Osman ne yapıyorsun? Bak buraya bitki ektim Necmettin. Burada sebzeler meyveler olsun ki aç kalmayayım ha. Ya. Evet, güzel. Şimdi buraya bitki ekeceğim. Daha fazla bitki ekeceğim. Aa, Osman kardeşim aldı. Ha tamam. Elmas, elmas. Elmas blok. Ne yapıyorsun ben Kadir? Buraya bunu koydum. Bakın bir yüzme var. Evet, yüzme bu. Şimdi bunu koyayım. Kırmızı oldu. Ah, ah, çok güzel bir gün.
Bana neler oldu? Ben bir Herobrine'im. Evet çok güzel. Ben Herobrine. Ha merhaba Cabbar. Merhaba. Aa bir dakika, Cabbar'ın sesi niye değişik? Çünkü ben Herobrine'im. Aa Herobrine bu. Bir dakika. Şimdi seni o bloğu alacağım. Kalp kalbe karşıdır. Şimdi o bloğu bana ver. Osman Kadir. Al, al sen Osman Kadir. Hayır Osman Kadir vurdu. Ne yapıyorsun sen? Cabbar mısın? Herobrine mısın? Aa! Al bakalım hapsol Osman. Al bakalım Osman Kadir. Ve T N T. İşte bu. Heh, burada kaldım. Biri beni kurtarabilir mi? Eh, tamam şimdi onu yıkacağım. Hey Subhan Kadir, beni buradan kurtar. Ne oldu Osman? Orada, burada hapsoldum. Tamam. Seni kurtarırım ben. Hı, Osman. Aa, sağ ol Hulusi. Al bakalım bu kazma senin olsun. Tamam. Hmm, kırayım kırayım. Ve taş kazma yaptım. Al bakalım Osman Kadir. Sağ ol. Orayı kır. Tamam kırıyorum. Kırdım. Demirler oldu. Demirler. Heh, tamam aldım. Ver bakalım onları da. Necmettin alalım Necmettin. Demir kazma oldu. Onları kır. Tamam kırıyorum. Hop kırdım kırdım kırdım. Güzel. İşte bu aldım. Aa, elmastan, elmasları Hulusi almış. Aa, tamam bunu alayım. Alayım. Aa bak zırh yaptım. Aa sağ ol. Aa, ve pantolon. Ve ayakkabılarını al bakalım. Sağ ol. Ve bir kaskın oldu. Güzel. Şimdi her, savaşçısın. Şimdi bunları da topla. Baş üstüne komutanım. Gidiyorum. Ha, ha, o zaman bak buna bu daha fazla demir elmas zırh yap. Tamam yapıyorum. Tamam yapıyorum Osman. Ha, yapıyorum. Aa Hulusi bunlar da lazım olur. Tamam. Yapıyorum. Savaş için hazırlı olmalıyız. Tamam hazır. Hazır. Hazır, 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 hazır. Her şey hazır. T N T, kılıç. Kılıç. Güzel. Savaşa hazırız. Savaş başlıyor. Evet. Heh, şimdi dosyanın içine girelim. Giriyoruz. Hazır mısınız? Evet giriyoruz. Hop hop. E girdik. Şimdi o o Herobrine'i bulmamız gerek. Evet. Bakalım neredeymiş? Nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Aa orada bir zombi var. Zombi. Aa zombi. Zombi saldırıyor. Al bakalım zombi. Zombiye tek attım. Aa her yerde zombi var.
Zombilere saldırın. Aa! Aa bakalım, tekvandocuyum ben. Ben de tekvandocuyum. Ben tekvandocuyum. Al bakalım. Al ya. Şimdi sana tekvandocu şey yapacağım. Şimdi tamam. Yukarı çıkalım. Aa. Şimdi daha yukarı yukarı. Aa zombi. Tamam. Yukarı. Aa zombi. Zombi. Ha, içeri girin. Girdik girdik. Ha buradan geliyor zombiler. Aa zombi. Git bakalım buradan zombi. Güzel. Bunu kırmamız lazım. Tamam kıralım. Aa geliyor. Aa, aa bakalım zombi. Kıralım onu. Kırın onu. Tamam kırıyorum ve kırdım. Artık zombiler gelemez. Evet gelemez. Oley kurtulduk zombilerden. Şimdi bu taraftan gidiyoruz. Tamam.
Building the best mobile app possible doesn't mean you have to compromise on having the highest level of protection.
Find your perfect stay on the Booking dot com app. A hotel in a city.
Olamaz. Her tarafımız ok oldu. Evet. Ok. Bunlar iskeletler. İskeletlere saldıralım. İskeletler. Koruyalım. Korunduk. Güzel. Bir dakika. Şimdi yay kullanalım. Evet. Burayı kır ve buradan okları kullanalım. Ok. Oku yay gibi kullanalım. Evet. Evet. Okları çıkarın. Ve savaş başlıyor. Oo, balın bakalım iskeletler. Daha fazla ok. Ve buraya da bir T N T patlıyor. Patladı. Aa. Creeper mı o? O Creeper mı? Aa, gel. Aa, bir dakika. Creeper mı o? Ne oluyor? Patlıyoruz. Kaçalım. Ah, iskeletlerden kurtulduk. İşte bu. İskeletlerden kurtulduk. Bunu da alalım. Çocuklar iskeletlerden kurtulduk. Aa, Creeper. Aman Creeper var Necmettin. Al bakalım sana Creeper. Ha, tamam. Onu da hallettik. Aa, orada bir yer var. Oradan geçelim. Evet, geçmemiz lazım oradan. T N T patlatacağım. Kenara çekilin.
Patladı. Şimdi o taraftan gideceğiz. Tamam. Kazaraktan gidelim. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Oo! Oraya geldik. Aa, Creeper'lar, iskeletler oradan geliyormuş. Evet. Şimdi saldırın. Aa, geliyorlar. Kırın onları. Allah Creeper. Pat Aa, patlamadı. Güzel. Şimdi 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 de elma alın bakalım. Elma yerekten elma yerekten güçlenelim. Tamam, elma yiyoruz. Elma elma yedik ve şimdi şimdi de aa o Cabbarın içine Herobrine girmiş. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. İntikamım acı olacak. Aa, Herobrine mısın sen? Hmm, aa, dur bakalım. Şimdi senin o Minecraft'ı elinden alacağım. Olamazsın. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Aa, orası. Aa, sana bir hasar aa, veremedim. Şimdi sana kazmayla vuracağım. Kazmayla da hem bloklarla etkilemem. Al sana şimdi kılıçla. Hayır. Şimdi o Minecraft'ı elinden alacağım. Aa, şimdi bunu bedelini ödeyeceksin. Aa, ne oluyor? İntikamım acı olacak. Şimdi işinizi bitireceğim. İşiniz bitiyor. Aa, olamaz. Saldır. İşinizi bitireceğim. Al bakalım. Al. Ölürsün teknikler. Bir sürü T N T. Şimdi aa, ne yapıyorsunuz? Kırın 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 kırın. Aa, obsidyen oldu. Aa, alın bakalım. Şimdi onlar saldırıyor. Zırhlarımız gidiyor. Ha, olamaz. Şimdi onu kazmayla vuracağım. Kazma, kazmalar. Ka- Bırak dostlarımı. Aa, ne oldu? Al bakalım. Şimdi seni kıracağım. Hmm, bu kadarı fazla artık. Şimdi al bakalım bunu. Aa, olamaz. Zırhlarımız Rusya. Ya. Aa.
Şimdi senin işini bitireceğim Hulusi. Hepinizin işiniz bitti. Aa, kaçın. Şimdi kaçalım kaçalım. Geliyor. Aa. Hayır, pes edemeyiz. Aa, geliyor. Ay, buraları altı üst edeceğim. Olamaz. Saldırmamız gerekiyor. Kılıç. Ee, saldırmak için silahımız kazma. Kazma. Silahlarımız kırık. Aa, kılıcım. Kılıcım kırık. Aa, tam tam tak. Aa, kırık. Aa, ne yap? Aa, geliyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapacağız? Kılıç olmaz. Aa, benim fikrim var. Oltayı kullanalım. Evet, olta. Herkes oltasını kullansın. Olta. Oltayla saldırın. Ben çubukla saldıracağım, siz oltayla. O zaman sen sen bitkiyle yap. Tamam. Saldırıyoruz. Savaş zamanı. Şimdi buraları altı üst edeceğim. Neredesiniz bakalım? Hmm. Aa, çekiyorum. Hayır. Ne yapıyorsun? Hayır. Sıkıştım. Ee, şimdi al bakalım. Rayla böyle gideceksin. İyi yolculuklar sana. Hayır, dengemi kaybettim. Şimdi bu bitkilere düş. Hayır. Ee, alıyorum Minecraft'ı. Hayır, Minecraft'ı alamazsın. Hayır, git bakalım Herobrine. Aa, hayır, alamazsın. Bırak beni. Hayır, şimdi o benim. Hayır, oku attık. Şimdi onu atıyorum. Geri dönüşüm kutusuna.
Aa! Aa! Eh. Ah. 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 Ah, bir dakika. Ne oldu bana? Aa, Cabbar iyileştin mi? Aa, iyileştim de ne oldu bana? Herobrine girdi senin içine. Hı, Herobrine mi? Aa, ne oldu bana? Gel sana anlatacağız Cabbar. Senin içine Herobrine girdi birden ve kötü oldun. Ne kötü mü oldum ama sonuçta artık burada olduk. Cabbar! Cabbar! Seni çok özledik evet. Aa, dostlarım. Sizi ben çok özlemişim. Evet. Hadi gidelim. Gidiyoruz şimdi. Aa, çocuklar yeni bir oyun buldum. Yeni bir oyun buldum. Lord oyunu, Lord. Aa, Lord oyunu, hadi oynayalım.